Dur. Erkek mi oldunuz? Erkek mi oldunuz? Kadınlara saldırmak ne demek lan? Erkek mi oldunuz? Gel lan buraya! Kim lan? Kimsin lan? Bu çocuğu.
Ne oldu? Ne oldu? Ne Oldu?
Neredesiniz abi?
Ne olduğunu açıklayın.
Neredesiniz?
Ne olduğunu açıklayın.
Saldırdılar bak. Saldırdı geldi saldırdı. Saldırdı bak, arkadan geldi saldırdı.
Kime saldırdı?
Selma'ya saldırdı, Selma Hanım'a. Ne oldu, ne oldu? Nerede o lan?
Gel baba gel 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 baba gel. Hadi gel. Gel gel.
Ne oldu? Ne oldu Selma Hanım? Anlatın.
Meri abiyi getireceğim. Sen Tamam bir dakika.
Anlatın ne oldu?
Sen bir dakika. Sakın bir şey anlatma. Ben iyiyim, ben iyiyim. Ben. Sakın bir şey anlatma. Nereye
Ne, ne olduğunu anlatır mısın?
Bahadır abi buraya gel.
Selma Hanım ne oldu?
Yok anne, bana bir şey olmadı. Bir şey yaptı. Otururken birden saldırdı bize Meri'yle. Allah aşkına.
Kadını arkadan saldırıyor siz de.
Terbiyesiz. Susun. Gel Furkan buraya.
Buraya, buraya adam personel.